Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qadâ rabbuke allâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil vâlideyni ihsânen immâ yeblughanne indekel kibara ahaduhumâ ev kilâhumâ felâ tekul lehumâ uffin ve lâ tenherhumâ ve kul lehumâ kavlen kerîmâ. Sadakallâhul azîm. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bir mübarek Ramazan-ı Şerif akşamında daha birlikteyiz. İftara doğru programında bir aradayız ve bugün çok özel insanları konuşacağız. Anne ve babalarımız. Değerli kardeşlerim, anne babalar çocukları uğruna bütün zorlukları, meşakkatleri, en ağırını çekerler. Söz gelimi annemiz gebeliğin yükünü, doğumun acısını, emzirmenin sıkıntılarını, çocuğun her türlü sıkıntılarını göğüsler, onu belli bir noktaya hayata hazır bir hale getirir. Derler ya, çok bildik bir söz, bir anne çocuğu dokuz ay karnında taşır, belli bir dönem kucağında taşır, ömür boyu yüreğinde taşır. Dolayısıyla böyle özel bir insandan, anneden ve tabii ki babadan, baba ise çocuklarına daha güzel bir hayat sağlamak, kültürlü ve eğitimli kılmak, onları mutlu ve huzurlu bir hayata hazırlamak için çalışır ve didinir. Anne ve baba bu büyük fedakarlığı isteyerek ve seve seve yaparlar. Bunun için çocuklarından ne bir övgü, ne bir takdir, ne de bir karşılık beklerler. Yaratıklar içerisinde insana en yakın olan ve insan üzerinde gene en çok hak bulunan anne ve babalardır. Dolayısıyla bu özel insanları bugün dersimize konu edinelim istedim. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz derse başlarken okuduğum ayeti kerimede Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, anne babanıza iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın kendilerine öf bile deme, onları azarlama, onlara ikisine de güzel söz söyle. Bu İsra suresi yirmi üçüncü ayetti kardeşlerim. Hemen peşi sıra yirmi dördüncü ayeti kerimede ise Rabbimiz Rabbül Alemin, Estaizu billah, Bismillah, وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Sadakallahul azim. Ne buyuruyor yirmi dördüncü İsra suresi ayetinde ise Rabbül Alemin onları esirgeyerek alçak gönüllülükle üzerlerine kanat ger buyuruyor Cenab-ı Hak. Rabbim de ki küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirdiler ise şimdi de sen onlara rahmet ve merhamet et diye dua etmemizi Rabbül Alemin bize emretmektedir.
Ve gene aziz kardeşlerim, Lokman suresi on dördüncü ayet-i kerimeye kulak verelim. Burada başka mucizeler de gizli. Onu da izah etmeye çalışacağım. Buyuruyor ki Rabbül Alemin, Bismillahirrahmanirrahim. Ve vessayne'l insane bivalideyhi hamelethu ummuhu vehnen ala vehnin ve fisaluhu fi ameyni en işkur li ve li valideyke ileyyel mesir. Sadakallahul azim. Buyuruyor ki Rabbül Alemin, biz insana anne ve babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Çünkü annesi onu nice sıkıntılara katlanarak taşıdı. Sütten ayrılması da iki yıl içerisinde olur. İşte bunun için önce Rab olarak bana, sonra anne babana şükür tavsiyesinde bulunmuşuzdur. Dönüş ancak banadır buyuruyor Rabbül Alemin. Burada görmemiz gereken çok önemli bir hazine bilgi var kardeşlerim. Yüce Rabbimiz bin beş yüz yıl önce indirdiği Kerim kitabımızda anne ve baba, annenin özellikle hakkıyla ilgili şu ifadeyi tekrarlamak isterim. Annesi onu nice sıkıntılarla hamilelik döneminde taşımıştır. Daha sonra dünyaya getirdikten sonra onun sütten ayrılması iki yıldır. Bu çok önemli bir bilgidir kardeşlerim. Kur'an-ı Hakîm'in ifadelerinden, mucizelerden zaman zaman bahsediyoruz. Bu ifade de bir bebeğin en az iki yıl anne sütüyle emzirilmesi gerektiğinin açık açık emridir dostlarım. Dolayısıyla bugün gelinen nokta ve son yirmi otuz yıl öncesi tıbbın ilerleme noktası ve anne sütünün çocuklar üzerinde bağışıklık sistemine yapmış olduğu muhteşem katkıyı da gözler önüne sererek Yüce Rabbimizin bu ayeti kerimesini mucize bir şekilde insanlığın önüne serdi kardeşlerim. Demek ki bir evladın, bir çocuğun iki yıl mutlaka bugün pozitif tıbbın da ilmin de emrettiği şekilde emzirilmesine de işaret eden bu ayeti kerime tek başına Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözü olduğunu ispat etmeye yeter aziz kardeşlerim. Ankebut suresi sekizinci ayeti kerimeye de kulak verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vessaynel insane bivalideyhi husna. Sadakallahul azim. Biz insana, anne ve babasına iyilik etmesini emrettik buyuruyor. Buraya kadar Yüce Rabbimizin anne babaya teslim ve itaat noktasındaki emirlerinden bir kısmını paylaştım. Bir ayeti kerimede de gene Yüce Rabbimiz onlara nerede itaat edilmeyeceğini de bizim önümüze koyuyor. Çünkü insanoğlu mutlak manada kesin bilgiye uymak zorunda. Anne babaya nerede itaat edilmez? O zaman hemen Lokman suresi on beşinci ayeti kerimenin de mealini paylaşayım.
Eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi körü körüne bana ortak koşmak için zorlarlarsa onlara sakın itaat etme. Ama onlarla dünyada da iyi geçin. Bana yönelenlerin yoluna uy. Sonunda dönüşünüz ancak banadır. O zaman size yapmış olduklarınızı tek tek haber veririm buyuruyor. Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü, yani iniş sebebiyle ilgili e, ashabtan Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın hakkında nazil olduğuyla ilgili bilgiler vardır. Hazreti Sa'd olayı şöyle anlatıyor. Ben anneme hürmette ve itaatte kusursuz bir çocuk olarak büyüdüm, yetiştim. Anneme olan sevgim hiçbir zaman eksilmedi. Ama ben Müslüman olunca, İslam'la şereflendikten sonra annem bana dedi ki, Sa'd, senin bu yaptığın nedir? Ya sen bu yeni dini bırakırsın yahut da ben yemem, içmem ve sonunda açlıktan ölürüm. Sen de benim yüzümden anne katili olursun diye bana böyle bir dayatmada bulundu. Ben de anneciğim böyle yapma. İyi bil ki ben bu dini bırakmam. Bu şeref ve haysiyet bana yeter. Sen de annemsin, seni kaybetmek de istemem. Sana saygısızlık da yapmak istemem. Ama şunu bil ki e, açlıktan ölsem bile e, kesinlikle ben bu dinden vazgeçecek değilim. Ve iki gün iki gece annemin aç ve susuz haline şahitlik ettim. Bu şekilde bekledim. Kadın ne yedi ne de içti. Vallahi dedim anne, iyi bil ki senin yüz tane canın olsa, her bir canın gözümün önünde tek tek çıksa, vallahi ben Hazreti Muhammed Mustafa'ya olan bağlılığımdan sallallahu aleyhi ve sellem asla geri duracak değilim ve ben bu imandan dönecek değilim. Annem bendeki bu kararlı durumu, bu azmi ve bu sebatı gördükten sonra vazgeçti, yemeye başladı ve bu ayet-i kerime bizim bu yaşadığımız hadiseden sonra nazil oldu. Allahu Teala anne ve babaya nerede itaat edilip nerede itaat edilemeyeceği noktasında çok net bir hüküm koydu. Neydi o zaman dostlar? Anne ve babaya itaat edilmeyecek tek nokta var. O da Allah'tan başka herhangi bir ilaha zaten olmadığına iman etmişiz. Biz Allah yerine hiçbir varlığı ilah olarak koyamayız. Anne baba bize herhangi bir sistemi, herhangi bir ideolojiyi, herhangi İslam dışında başka bir şeyi dayatırlarsa biz onlara itaat etmek mecburiyetinde o zaman değiliz. Ama ayet-i kerimedeki ifadeyi bir daha hatırlayın. Ne diyordu Rabbül Alemin? İtaat etmemekle birlikte hayatınızı yaşadığınız müddetçe anne babanız böyleyse, müşrikse, günahkarsa, sizinle farklı görüşlere sahiplerse bile onlarla iyi geçinin. Bu noktada Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma'nın Efendimiz Aleyhisselam'a müracaatı da şu anda paylaşmam gereken bir güzellik olarak aklıma geldi. Onu da paylaşayım. Hazreti Esma diyor ki Efendimiz Efendimiz'e gelip diyor ki ya Resulallah, annem henüz Müslüman değil, müşrik bir kadın ama evime geldi. Onu eve almamda bir sıkıntı var mıdır? Onu eve alabilir miyim? Efendimiz Aleyhisselam elbette seni dünyaya getiren kadındır. İnançları noktasında farklılık yaşasak bile annene evine al ve hizmette hizmette kusur etme diye bu tavsiye bizim onlarla dünyadaki bizim gibi düşünmese bile, bizim gibi inanmasa bile anne babanın kesinlikle dokunulmaz haklarının ve itaat noktasında herhangi bir sıkıntımızın bu inanç dışında yaşanmaması gerektiğini Efendimiz Aleyhisselam net bir şekilde ortaya koydu. Değerli kardeşlerim, anne ve babaların ne olduğunu anlatmama gerek yok. Her birimiz hem anne babayız hem de bir anne babanın evladıyız. Dolayısıyla burada çok fazla söze, çok fazla paylaşıma gerek yok. Her insan evlatlarından nasıl bir muamele görmek istiyorsa anne babasına da aynı muameleyi göstermek mecburiyetindedir. Ve zaten Müslüman olan insan bütün hayatını Allah'ın Kerim kitabına, Efendimiz Aleyhisselam'ın hadislerine bize gösterdiği ışığa göre yaşayacağı için hiçbir sıkıntı yaşamayacaktır. Bu ayeti kerimelerden sonra kainatın efendisine de müracaat edelim. Ondan da hayatımıza bir iki hadisi şerifi inşallah o mübarek paylaşımları, o işaretleri eklemeye çalışalım. Kainatın efendisi hem de konumuzla da bugünkü Ramazan-ı Şerif'le de kısmen alakası olan Efendimiz Aleyhisselam'ın bir cuma günü minbere çıktığını ve minberden cemaate dönüp sahabeye şöyle seslendiğini, burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün diye üç defa bu şekilde beddua ettiği, ki Efendimizin beddua ettiği çok vaki değildir. Bunun üzerine sahabe-i kiram sordular, ya Resulallah kimin burnu yerde sürtünsün? Dedi ki annesinin, babasının veya her ikisinin ihtiyarlığına veya onların hizmete muhtaç olduğu dönemlerine yetişip onların rızasını kazanamayan ve anne babasını razı edip de cennete kazanamayan, cennete bulamayan kişinin burnu yerden sürtünsün ve zaten sürtünecek de. İki, Ramazan-ı Şerif'e erişip de Ramazan-ı Şerif'teki bu büyük bereketten istifade edemeyip kendisini Rabbine bağışlatamayanın da burnu yerden sürtünsün, zaten sürtünecek. Ramazan-ı Şerif şu anda bütün güzelliğiyle her ne kadar evlerimizde yaşasak bile müthiş bir şekilde hayatımıza katkı yapmaya devam ediyor. Ve evlerimizde kıldığımız, öyle inanıyorum ki cemaatle kılınan teravih namazları, evin reisinin şu anda evde imam olması, peşinde eşini çocuklarını dizmiş bir şekilde evlerini mescide çevirmiş olması Yüce Rabbimizin rahmetinin sağanak sağanak yanması, yağmasına vesiledir. Ramazan-ı Şerif'te nefis dizginlemesi ve bunun gibi birçok güzelliği Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Yakalamayıp, bereketlenemeyip, kendisini affettiremeyenin burnu yerde sürtülsün. Dedim ya, tam Ramazan günü için iki tanesi tam isabet. Üçüncüsü neydi ya Resulallah? Kimin burnu yerde sürtünsün?
Benim adımı duyduğu halde, adım zikredildiği halde bana salavat getirmeyenin de burnu yerde sürtünsün buyuruyordu. Cenab-ı Hak cümlemizi anne babalarının rızasını, duasını alarak inşallah bu hadis-i şerifte menfi anlamda zikredilen e, o bedbaht insanlardan olmaktan muhafaza eylesin. Onların rızasını kazanarak inşallah cennete ulaşmayı hepimize, bizleri dinleyen, izleyen bütün kardeşlerimize lütfedip nasip eylesin. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bu aktarıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Geldi ve soruldu Efendimiz'e. Ey Allah'ın Resulü, Allah katında en sevimli amel hangisidir? Cevap verdi kainatın efendisi. Vaktinde kılınan namaz Allah'ın en hoşnut olduğu davranış ve ibadettir. Daha sonra nedir ya Resulallah? Daha sonra anne babana iyilik etmendir. Ondan sonra Allah yolunda cihattır buyurarak anne babaya itaatin, Allah yolunda cihadın bir adım önüne geçtiğini çok veciz bir şekilde ifade etmiştir dostlarım. Gene bir hadisi şerif. Allah'ın rızası babanın rızasındadır. Allah'ın gazabı babanın gazabındadır. Kardeşlerim, ne yaparsanız yapın asla babanızdan beddua almayın. Babasından beddua alan insanın hayatta iflah olduğu vaki değildir kardeşlerim. Ne yaparsa yapsın. Onun hesabı kendi hesabıdır. Siz kendi hesabınız adına asla bu hataya düşmeyin dostlarım. Gene kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam buyurdu ki baba cennetin orta kapısıdır. Dileyen bu kapıya sahip olsun, dileyen bu kapıyı terk etsin. Ve bu kapıyı terk edenin de iflah olma şansı yoktur. Anne cennetin tam merkezidir. Cennet annelerin ayaklarının altındadır. Bunları sayıp çoğaltabiliriz. Vaktimiz yaklaşıyor kardeşlerim. Üç dakikadan az bir fazla vaktimiz var. Kainatın efendisinin anlattığı şu muhteşem kıssayla dersi toparlayıp bitirelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Saadet Mescidinde Abdurrahman İbni Ömer anlatıyor, rivayet ediyor. Buyurdu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden önce yaşayanlardan üç kişi yolculuğa çıktılar. Akşam olup da yatıp uyumak için bir mağara aradılar. Kapalı bir mekan aradılar. Bir mağara buldular. Mağaraya tutundular. Fakat bir kaya koptu geldi ve mağaranın kapısını kapattı. İçlerinden biri dedi ki, Allah'ım biz bu durumdan kurtulmak istiyoruz. Ama bu durumdan kurtulmak için arkadaşlarına dedi ki, gelin her birimiz sadece Allah rızası için yaptığına emin olduğumuz, yaptığımıza emin olduğumuz bir amelimizi paylaşalım da Cenab-ı Hak bize merhamet etsin de bu kayayı kapımızdan çıkarsın.
Hemen birisi başladı. Dedi ki ya Rabbi sana malumdur. Benim çok yaşlı annem ve babam var. Onlar yemeklerini yemeden ben çoluk çocuğuma, hizmetçilerime bile yemek yedirip içirmezdim. Sen bunu biliyorsun. Bir gün hayvanlara yem bulmak üzere evden ayrıldım. Eve döndüğümde akşam güneş batmıştı. Onları uyurken buldum ve onların yemeklerini o gün yediremeden uyuduklarını gördüm. Dolayısıyla hayvanlardan sütümü sağdım, geldim onların başında bekledim. Çocuklarım açlıktan ağlıyorlardı, sana malumdur. Ama ben anne babamı yedirmeden onlara yedirmeyeceğime biliyorsun, hiçbir zaman yedirmediğim için onları bekleyeceğimi bekledim, bekledim, bekledim ve bu bekleyiş sabaha kadar sürdü. Sabah gün ışırken annemle babamın başucunda beklediğim halde uyandılar. Onlara sütlerini ikram ettim. Seni, sana malumdur. Eğer ben bu amelimi sırf senin rızan için yaptıysam şu kayayı kapımızdan kaldır ve bize ferahlık ver deyince Allahu Teala duayı kabul etti. Mağaranın kapısındaki kayayı biraz gevşetti ve biraz ışık girdi ama kapı henüz içeriye girilecek kadar açılmadı. Diğer ikisi de saydılar. Birisi çok affedersiniz zinaya davet edildiği halde Allah rızası için bunu terk ettim dedi. Sen biliyorsun ya Rabbi, kapı biraz daha açıldı. Diğer bir tanesi de yanımda bir işçim vardı, çalıştırıyordum onu. Ma parasını alamadan, yevmiyesini alamadan gitti. Ben onun parasını çalıştırdım, büyüttüm, büyüttüm. Daha sonra yıllar sonra geldi dedi ki ya benim senden birkaç günlük yevmiye alacağım var. Onu alamamıştım, hatırlıyor musun beni? Evet dedim, seni hatırlıyorum. O zaman paramı ver Allah için. Dedim ki şu gördüğün sürü senindir. Dalga mı geçiyorsun? Benim senden alacağım işte iki günlük yevmiyedir. Senin o yevmiyeni Allah için bir iki hayvana yatırdım. Onlar da çoğaldı çoğaldı ve bugün bu hayvanların tamamı senin o yevmiyenin benim üzerimdeki kalan ve çoğalan kısmıdır. Hepsi senindir, al götür. Ya Rabbi ben bu davranışı sırf senin rızan için yaptım. Sen biliyorsun, bizi bu sıkıntıdan kurtar diye dua edince kapı tamamen açıldı ve çıktılar. Ama asıl kapıya ilk ışığı veren anne babaya yapılan o güzel davranıştı diyor kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Vakit geldi dostlarım. Çok fazla şeyler var paylaşılacak ama vakit yok. Ama dediğim gibi Müslüman zaten bütün bu değerleri kabul eden, tasdik eden, iman eden, haysiyetli, onurlu, Allah katında değerli insandır. Cenab-ı Hak hepimizin anne babasını bir şekilde hayırlı, hayatta olanlara hayırlı uzun ömürler, vefat etmiş olanlara da rahmet ve mağfiret nasip eylesin. Bizleri de onların sevgi ve muhabbetine mazhar eylesin. Ezan vakti geldi. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hak bütün ibadetlerimizi en güzel kabul ile kabul eylesin inşallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salah. Hayye ales-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. Ya Rabbel Alemin, senin rızan için oruç tuttuk, sana iman ettik. Senin verdiğin rızıklarla orucumuzu açıyoruz. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık, sıhhat ve afiyete. Ey bağışlaması bol Rabbimiz, bizleri, ailemizi, milletimizi, devletimizi ve inananları koru. Rahmetini ve yardımını esirgeme üzerimizden. Bizlere yaşama sevinci ver. Her türlü güçlüğe karşı dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter ya Rabbel Alemin. Bir sonraki günkü Ramazan-ı Şerif orucumuza kardeşlerimizle birlikte şu anda heves ve iştiyakla niyetleniyoruz. Niyetimizi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli. Evet, Cenab-ı Hak kabul eylesin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.